Merhaba, bugün Mat101 dersinde Boğaziçi Üniversitesi'nde Spring 2011'de sorulmuş sorulardan birinci sorunun çözümünü yapacağız. Daha önce size bu birinci sorunun A şıkkının çözümünü yapmıştım. Bugün ise şu gördüğünüz B şıkkının çözümünü yapacağım. Şimdi soruda şöyle sormuştu zaten. Evaluate the following limits if exist. Limit varsa, aşağıdaki fonksiyonların limiti varsa bunları bulunuz demiş. Şimdi ikinci fonksiyonumuza bakalım. Fonksiyonumuz ne? Limit x sonsuza giderken karekök içinde 4x kare artı 5x eksi 4x kare artı x, değil mi? Fonksiyonumuz bu şekilde. Şimdi iki farklı yöntemle bunun çözümünü yapacağım. Birinci yöntemim şu olacak. Birinci yöntem diyelim. Burada sonsuz eksi sonsuz durumu var. Dikkat edin. X'in yerine siz sonsuzu yerine infinity'yi koyduğunuz zaman bu ifade sonsuza gider, değil mi? Aynı şekilde burası da sonsuza gider. Dolayısıyla bu ifade x'in yerine infinity koyduğumuzda bu. Sonsuz eksi sonsuz durumu. Böyle durumlarda genel olarak eşleniğiyle çarparak çözebiliyoruz. Şimdi verilen ifadeyi eşleniği nedir? Şunu hatırlayın. A kare eksi b kare ifadesinin açılımı neydi? A eksi b çarpı a artı b idi, değil mi? Özdeşliklerden geliyor bu. Burada a'ya karekök 4x kare artı 5x gibi düşünün. B'yi de karekök 4x kare artı x gibi düşünün, tamam mı? Burada a eksi b durumu var. Bunu a artı b ile çarpacağım ki sonuca gidebileyim. Şimdi limit x sonsuza giderken diyorum. Neydi? 4x kare artı 5x karekök içinde. Bu çok iğrenç, bakalım. 4x kare artı 5x eksi 4x kare artı x, değil mi? Şimdi sonuca gidebilmek için bunun eşleniyle, yani artılısıyla verilen ifadeyi çarpıyorum ve bölüyorum tabii ki. Çarpacağım ve böleceğim. Şunu mavi yapalım. Hem çarpıyorum hem bölüyorum. Öyle diyelim. Artılısıyla. Şimdi açılımımız buydu ya. Yani a eksi b ile a artı b'yi çarparsam bana a kare eksi b kareyi veriyordu. Yukarıdaki ifadeye dikkat edin şimdi. Ben yukarıdaki çarpma işlemini tamamladığımda orada ne meydana gelecek? Limit x sonsuza giderken diyelim.
4x kare artı 5x eksi, yani birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Bunun karesi de ne olur? 4x kare artı x olur. 4x kare artı x. Paydamız yine aynı. 4x kare artı 5x karekök içinde artı 4x kare artı x karekök içinde. Yukarıda verilen kısımda eksiyle buraları çarptığımda sonuca gidebileceğim bu durumda. Limit x sonsuza giderken diyelim. 4x kare artı 5x. Eksiyle 4x kareyi çarptım. Eksi 4x kare eksi x. Paydamız yine aynı. Şimdi 4x kareler birbirini götürdü burada. Şu 4x kareler birbirini götürür. 5x eksi x'ten orada x kalır değil mi? O zaman benim ifadem limit x sonsuza giderken 4x bölü yine paydamız şu. Şimdi burada limiti alacaksam bakın yukarıda yine x sonsuza gittiği için bir sonsuz durumu var. Aşağıda da sonsuz durumu var. Böyle durumlarda x sonsuza gittiği için yukarıdaki ifadeyi de sonsuza bölerim. Aşağıdaki ifadeyi de yani x'e bölerim. X sonsuza gidiyordu ya. Bunu yaptığım takdirde bakın limit x sonsuza giderken nedir? 4x bölü x bölü. Şimdi burada bu köklü bir ifade. X'e bölmek ne demek? Bakın x dediğimiz şey karekök x karedir değil mi? Karekök x kare infinity pozitif olduğu için x karekök x kareye eşit. Herhangi bir sıkıntımız yok. Eğer burası eksi sonsuz olsaydı durum daha farklı olacaktı. Karekök x kare eksi x'e eşit olacaktı. Ama burada öyle bir sıkıntımız yok. Şimdi o zaman alt tarafı x'e bölmek demek aslında şudur. Karekökün içine aldığım zaman x'i 4x kare artı 5x bölü x kare artı 4x kare artı x karekök içinde bölü yine X kare. Şurada x'ler birbirini götürdü. 4 kaldı orada. Bu ifade limit x sonsuza giderken 4 bölü 4x kare bölü x kare artı 5x bölü x kare. Karekök içinde artı 4x kare bölü x kare artı x bölü x kare. Şimdi x sonsuza gittiğinden ötürü bakın 4x kare bölü x kare şu ifade 1'e yakınsa 4'e gelecek. 4'e yakınsayacak ama bu 0 olacak. Çünkü bakın 5x bölü x kare. X sonsuza gidiyor. Dolayısıyla alt taraf çok daha hızlı. Yani 5 bölü sonsuz durumu var orada. Burada da 1 bölü sonsuz durum var. Bu 1'e yakınsayacak. Şu 4 olacak. O zaman limit x sonsuza giderken 4 bölü karekök içinde zaten limiti aldım. Değil mi? Karekök içinde burası karekök 4 artı karekök 4. Çünkü buralar sıfıra gitti malum. Bu da nedir? 4 bölü 2 artı 2 o da 1'dir. Limitimiz 1'miş. Şimdi bunu ikinci bir yolla daha yapacağım. Sorumuz neydi? İkinci yöntem diyelim. Yani her iki yöntemle de göstereceğim. Çünkü bazı sorularda ona karar verdim. Daha önce bu sorunun tamamını da çözümünü yayınlamıştım ama sonradan videoyu sildim. Tekrar yapıyorum. Çünkü birden fazla yöntem varsa onları vermenin daha uygun olduğunu düşündüm. Neden? Çünkü midtermler işte bazen erken oluyor, bazen geç oluyor. Öğretmen işte sınıfta bir yöntemi göstermiştir, öbürünü göstermemiş olabilir. Yani gösterdiği yöntemi tercih edip sınavda o yöntemle çözmeniz daha uygun olur. Çünkü bazen böyle limit sorularını türevle falan da çözebiliyoruz. Ama şey yapamayız. Göstermediyse tahtada öğretmen bunu kullanamazsınız o yöntemi. Şimdi burada ne yapacağım? Başka bir ikinci yöntemde şunu uyguluyoruz. Bakın A artı B'nin karesi neydi? A kare artı 2AB artı B kare. Tamam mı? Birincinin karesi artı 2 çarpı birinci ile ikinci artı ikincinin karesi. Şimdi 4x kare artı 5x'i düşünmenizi istiyorum şurada. Birinci kısımdaki. Şu 4x kare artı 5x.
4x kare artı 5x değil mi? Bu ifadeyi dikkat edin. 2x'in karesi var orada. 2x'in karesi var ve 5x var. Değil mi? Şimdi ben 5x'i öyle bir parçalamam gerekiyor ki bakın 5x nedir? 2 çarpı 2x çarpı 5 bölü 4'tür değil mi? 2 çarpı 2x çarpı 5 bölü 4. Neden 2 çarpı 2x dedim? 2 bir kere şuradan geliyor. Birinci ikimiz bu. İkincisi şu 2x var. O 2x'i yazmam lazım. Sonuç olarak ben burada 5x elde etmek için de şunu yazmam gerekiyor. Şimdi bunun sağ tarafta karesi olması lazım. Çünkü bu b. Benim b'm bu. Sağ tarafta bunun karesinin olması gerekiyor. Yani burada bir artı 5 bölü 4'ün karesi olacak. Şimdi 5 bölü 4'ün karesini eklediysem 5 bölü 4'ün karesini aynı şekilde çıkartacağım. Ne oldu? Bakın 2x'in karesi yani 4x kare. Şurası 5x. Tam kareye tamamlamak için 5 bölü 4'ün karesi dedim. Eksi 5 bölü 4'ün karesi çıkarttım. Şimdi bu ifade şu kısım. Şurası 2x artı 5 bölü 4'ün karesidir. Bir de şu eksi 5 bölü 4'ün karesi var. Eksi 25 bölü 16. Çıkarmam gerekiyor bunu da, değil mi? Şimdi bu birinciydi. Şu şuna eşit. Bu buna eşit. Gelelim 4x kare artı x'i ne yapacağım? 4x kare artı x. Ay. 4x kare artı x. Bu da nedir? 4x kare 2x'in karesidir. 2x'in karesi sonra artı x var orada. Şimdi 2 formülden gelen şu 2x'imiz var. Çarpı 2x. Şimdi buranın x olabilmesi için neyle çarpmam lazım? 1 bölü 4 ile çarpmam lazım. Bu ifadeyi tam kare yapabilmem için şunun karesini eklemem gerekiyor. Artı 1 bölü 4'ün karesi. Eklediğimi aynı zamanda çıkartmalıyım da. Şimdi burası 2x artı 1 bölü 4'ün karesi. 2x artı 1 bölü 4'ün karesi eksi 1 bölü 4'ün karesi var. O da 1 bölü 16. Şimdi başlangıçtaki ifadem şuydu.
Başlangıçtaki ifadem buydu. Bunu ben ne buldum? Limit x sonsuza giderken dedim. 4x kare artı 5x'i şöyle bulmuştuk. Orada hatırlayayım, yazayım. Bunu 2x artı 5 bölü 4'ün karesi eksi 25 bölü 16 bulduk. Şunu da 2x artı 1 bölü 4'ün karesi eksi 1 bölü 16 bulduk. Şimdi onları yerlerine yazacağım. Limit x sonsuza giderken karekök içinde 4x kare artı 5x yerine ne yazacağım? 2x artı 5 bölü 4'ün karesi eksi 25 bölü 16. Eksi 4x kare artı x yerine de şunu yazıyorum. 2x artı 1 bölü 4'ün karesi eksi 1 bölü 16. Şimdi bu önemsiz. Bu da önemsiz. Neden önemsiz? Çünkü bakın karekökün içinde 2x artı 5 bölü 4'ün karesi var. Bu 2x zaten x sonsuza gittiğine göre bu sonsuza gidiyor. Sonsuzun yanında 25 bölü 16'nın herhangi bir önemi yoktur. Dolayısıyla onu bir daha yazmama gerek yok. Aynı şekilde burada da 2x artı 1 bölü 4 sonsuza giden bir ifade. Eksi 1 bölü 16'nın orada herhangi bir değeri yok. Bu durumda ben bu ifadeyi nasıl yazarım? Limit x sonsuza giderken 2x artı 5 bölü 4'ün karesinin karekökü eksi 2x artı 1 bölü 4'ün karesinin karekökü. Şimdi şunu biliyor olmalısınız. Karekök x kare nedir? Mutlak değer x'tir. Şimdi bu olunca x sonsuza gidiyor değil mi? Bu ifade ne olacak? 2x artı 5 bölü 4'ün mutlak değeri olacak bu durumda. Silelim. X sonsuza gittiği için bu ifade limit x sonsuza gider diyelim. Bu mutlak değer 2x artı 5 bölü 4 eksi mutlak değer 2x artı 1 bölü 4. Şimdi x sonsuza gittiğine göre şurası pozitif. Aynı zamanda bu da pozitif. O zaman direkt açıyor. Ne olur? Limit x sonsuza giderken 2x artı 5 bölü 4 Burayı da aynen açacağım ama başında bir eksilik var. O zaman eksi 2x eksi 1 bölü 4 gelecek, değil mi? Ne kadar sonsuza da gitse 2x ile 2x birbirini götürür. Çünkü onlar birer sayı oluyor. Infinity'ye gitseler dahi onlar bir sayı birbirlerini götürebiliyorlar. 5 bölü 4 eksi 1 bölü 4 kaldı. O da 1 olur. Evet. Bundan sonraki şeyde bakayım. Çözeceğim soru şu olacak. C şıkkını çözeceğim bir sonraki videoda arkadaşlar.